Arkadaşlar merhaba herkese, iyi günler, iyi çalışmalar. Nasılsınız, iyisinizdir, her şey yolundadır umarım. Bugün sizlerle beraber canavar gibi bir hız problemleri yapacağız. Hazır mısınız bakalım hız problemlerine başlayalım. Bu arada hatırlatalım, abone değilseniz abone olun. Kanalı takip edin. Neden? Yeni videolar, etkileşimde olalım. Biz de bir yerlere gelelim, sizi de bir yerlere getirelim. Çözemediğin soru mu var? O hizmetimiz de var. Telegram'a geliyorsun, çözemediğin soruları atıyorsun. Rehberlik, o da var kardeşim. Gel orada bana istediğin gibi sor. Ulaşılamaz bir insan değilim. Gel danış istediğin gibi. Alanında bak çok iyi bir hocayla karşı karşıyasın. Bunu iyi değerlendir. Gel kardeşim Telegram'dan, Instagram'dan, nereden ulaşıyorsan sor. Aşağıdan P D F'i indir. Yakın zamanda da kitap çıkacak. Güzel bir şekilde gidelim bakalım. Hadi bakalım. Başladık dersimize, hız problemleri. Bir de beğeni atarsan hiç hiç hayır demem yani. Evet, hız problemleriyle başladık. Burayı çektik değil mi? Aynen, tamamdır. Ee, P D F'i halletmemişim. iki saniye. Hemen P D F'imizi açalım şuradan. YouTube. Kaçıncı föydeyiz? otuz dört hız problemleri. Birlikte aç. Geldik buraya. Nasılsınız bu arada? İyisiniz. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Föyleri nasıl buluyorsunuz? Dersleri nasıl buluyorsunuz vesaire. Hepsini bir etkileşim alalım birbirimizle. Bir görelim ne durumdayız. Evet. Neredesiniz? Kaç netlerdesiniz? Hedef ne? Bölüm ne? Ne istiyoruz gibi hepsini bahsedebilirsiniz. Arkadaşlar hız problemlerine geldik. Saatteki V kilometre hızla ilerleyen bir aracın T sürede aldığı yol X ise X eşittir V T. bir saat bin kilometre biliyorsun. bir kilo, bin, bir kilometre bin metre daha doğrusu. bir saatin altmış dakika üç bin altı yüz saniye olduğunu bil, yeterli bizim için şu anda. Arkadaşlar otuz kilometre hız ile üç saat gidiyorsa otuz çarpı üç gider. Değil mi? O da doksan. Nasıl yapıyorum? X eşittir V çarpı T'den. V kaç? otuz kilometre hız saat demek istiyor burada büyük bir ihtimal. Bunu yazmamışım. üç buradan da doksan kilometre bölü saat. İkinciye geldiğimiz zaman dört yüz kilometre yolu seksen kilometre hız ile kaç saatte alır demiş. X eşittir V çarpı T. Bu ne demek? V ne oluyor benim için bilmiyorum. dört yüz yolumu biliyorum. V'yi bilmiyorum. T seksen kilometre V'yi biliyorum. seksen kilometre kaç olur T? Ne ile sekseni çarparsan beşti arkadaşlar. Hızın beş olacak o zaman. Doğru mudur? Böyle çat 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 götüreceksin yani hız problemlerini. Fark etmeyecek. Üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman araç iki yüz kilometrelik yolu dört saat süre içinde gitmişse bu aracın hızı kaç kilometre saattir diye sormuş bize. iki yüz kilometreyi arkadaşlar V çarpı e, neyle gidiyor? dört. Şunu sessize alayım bir saniye.
Tamamdır. iki yüz çarpı e, dört dedik buraya. V'sine gelecek o zaman buradan. elli gelecek. Şu arka planda açık olan şeyi de bildirimleri de kapatayım. Ses gelmesin. Rahat rahat çalışalım. Evet. Hızımız elli oldu. Bir araç V kilometre hızla A şehrinden B şehrine gidiyor. Şöyle bir A şehrinden B şehrine gidiyor. A'dan B'ye şöyle baktığımız zaman ne diyor? dört saatte. T'si kaç? T'si dört. Bu araç hızını elli kilometre arttırdığında, arttırdıysa V'ler arasında bu V artı elli ise bu V. Sonra iki saatte gidiyor. Yol aynı yol değil mi arkadaşlar? X dediğin adamı ya hız çarpı zaman dört V. Yine aynı şekilde hız çarpı zaman iki parantezinde V artı elli. ikiye böl, burası iki geldi. iki V. V'yi buraya attım. V eşittir elli geldi. Ne istiyor? Yolu istiyor. Yol ne? Hız çarpı elli. Burası elli idi. dört çarpı elli iki yüz bizim için doğru cevap olacak. Örnek beş. Ayça go-kart sürmek için bir eğlence merkezine gideceği yolun iki yüz elli kilometre demeyelim de metre diyelim olduğunu fark edince cebinden telefonunu çıkartıyor. Bakıyor kronometreye ve gaza basıyor. otuz altı saniye içerisinde varış noktasına geldiğini görüyor. Buna göre Ayça go-kart aracında kaç kilometre? X eşittir V S değil mi? Yol ne arkadaşlar? iki yüz kırk. iki yüz kırk metre. V'si ne? Bilmiyorum. T'si ne? otuz altı saniye. O zaman ben burada şöyle bir olay yaparım. Yani hızını ne buluyorum? iki yüz kırk bölü otuz altı saniye. Şimdi saniyeyi saate çevir. Aslında bu saniye ya. Bak izle. üç bin altı yüz otuz altı da saat olur. Yani bir bölü yüz. Tamam. Buraya da geldim. V çarpı bir bölü yüz. Şimdi bu ne? iki yüz kırk metre. E, bir metre kaç? bin metre. bir kilometre. E, iki yüz kırk metre kaç kilometre? Nasıl bulacaksın? Yine aynı. binde iki yüz kırka bakacaksın. Yani bin. X eşittir iki yüz kırk binde. Aynen. Burası da binde. Şuraya geldim. Binde iki yüz kırk. Ne oldu? Kilometreye döndü. bir sıfır bir sıfır. Tamam, burası da yüz geldi. Burası da yirmi dört geldi. O zaman yüzdeyi bunu götürdü. V yirmi dörtmüş arkadaşlar. yirmi dört ne? K M S A. O zaman çözdük, hallettik. Bir sonraki kısma gelelim. Arkadaşlar iki hareketinin birbirine göre durumları. Burada şeyi bileceksin. Bu arkadaşlar birbirlerine V bir bunun hızı, bunun hızı V iki ya. Yani bu elli ile gidiyor. Bak bunu izle. Burası kaçla gidiyor? Mesela altmışla. Bunlar aradaki mesafe her ne? Mesela x ya. Her saat x eksi topla yüz on. Bir saat sonra yüz on azalacak. Hani buraya da t de bir saat sonra yüz on, iki saat sonra iki yüz yirmi azalacak. Yani mantık tamamen bu. Birbirlerinin arasındaki mesafeyi kapatıyorlar, üzerine giden bir formülümüz var. Yani gel, hiç formüle gerek yok, uğraşma. Bunlar bir saatte kaç yaklaşıyorlar birbirine? yüz. bir saatte yüz. Kaç saat sonra dört yüzü tamamlar? dört saat sonra dört yüz. Bitti, bu kadar. Uzatmaya gerek yok. Yani bu mantıkları bil yeter senin için, öyle söyleyeyim. E birbirleriyle aynı hareket gidecek. Bu sefer bu arkadaşların arasında bir mesafe var. X. Bunun mantık olarak bu hızlı olacak buna göre. Arada bir hız farkı var. V bir eksi V iki değil mi? Sen bu hız farkı kadar işte bir saatte bu kadar. iki saatte V bir eksi V iki kadar. Hani e, x eksi. İşte burası sıfır olana kadar devam etti mi bu adam bunu yaka, T de buraya yakalayacak demektir. O zaman direkt farkların T kadar süresiz bu burayı bitirecek. Aşağıda formülü geldi. Formülü ezberleme. Bu bir saatte kaç mesafe kat ediyor? yirmi yaklaşıyor. Yol kaç? altı saat sonra yakalıyormuş C şehrine yan yana. altı saat, altı kere yüz yirmi. Bitti. Aradaki mesafe yüz yirmiymiş demek ki. Anladın mı? Bu kadar. Çok uzatmaya gerek yok. Öyle kafa karıştırmaya gerek yok. Hızları farkı beş. İki patenle aynı yönde, zıt yönde hareket ediyor. Hareketler iki saat sonra aradaki mesafenin elli kilometre olduğunu görüyor. elli kilometre olduğunu görüyor. Buna göre daha hızlı giden patenin şeyi kaç? İşte hızları farkı beş. Bunun hızı V olsun. Sallıyorum. Bunun da hızı V'li bir şey. Şimdi aynı noktada zıt yönde, pardon zıt yönde diyor. Gel buraya abi. Yani biri buraya doğru gidiyor. Tam şu noktadan. Biri de buraya doğru gidiyor. İşte birinin hızı V, biri V artı beş. Bunlar saatte birbirlerinden iki V artı beş uzaklaşmıyor mu bir saatte? Bir saatte bu kadar uzaklaşıyorlar değil mi? O o kadar gitti, o o kadar gitti. iki saat geçtiği zaman iki çarpı iki V artı beş uzaklaşacaklar mantık olarak. E bu da elli olduğunu vermiş. iki bunu yirmi beş yapar. Doğru mu? iki V beşe at karşı yirmi, V onmuş. Arkadaşlar birinin hızı on iken diğeri on beşmiş. Hızlı giden hızı kaç? Kilometre saat, kilometre, kilometre. Her şey oranlar tamam. Bitti bu kadar. Grafik aynı noktada aynı zaman içerisinde aynı yöne doğru hareket eden, aynı noktada aynı zaman içerisinde aynı yöne hareketle başlayan kurt ile ayıyı sırasıyla A ile B ile temsil ediyor. A kurt, B ayı. Kurt ile ayının aldığı yolun zamana göre değişimi grafikte göstermiş. Buna göre hareketten on saat sonra ayı kurttan kaç kilometre uzaklaşır? Şimdi ayı sıfırla başlıyor. Saat bak sıfır. altı saatte ayı ne kadar yol almış? üç yüz altmış, demek ki ayının altmış.
Şimdi bu iki saatte kaç almış sıfırdan? iki saatte üç yüz altmış, demek ki bu da yüz seksen. Doğru mu? Bunlar saatte. Aynı noktada aynı yöne. Yani biri bu da buraya altmışla gidecek. Bu da buraya yüz seksen ile gidecek mantık olarak. Birinin hızı bu, birinin hızı bu. Çünkü bu iki saatte. Aynen. iki saatte. Tamam. on saat sonra ayı. on saat sonra bu altı yüz yaptı. Bu da bin sekiz yüz yaptı. E, bin iki yüz uzaklaştı. Yani arkadaşlar illa her şeyde formül yapmaya gerek yok. Yorum. Yorum üzerinden daha hızlı da götürebilirsiniz. Yorum kapasitenizi geliştirin. Celal kardeşi Ebrar'dan önce okula doğru yola altı kilometre hızlı yürüyor. Evden çık, geç kaldığını fark ediyor. Saatte altı kilometre. Fark eden Ebrar da abisinin arkasından otuz dakika sonra. Abisi demek ki saatte altı gidiyorsa üç kilometre gitti. Yani şurası üç oldu mu abisi. Yürüyerek evden çıkıyor. Geç kaldığını farkında Ebrar bisikletiyle abisinin arkasından. Bunun abisinin hızı ne? Şuradan altı. Bisikletiyle abisinin bu, bu kadar yol aldı yani üç kilometre. Yani yarısı yarım saat sonra fark ediyor ya. Bu da arkadan on sekizle yakalayacak. on sekiz. O zaman e, evden çıkan Ebrar kaç dakika sonra abisini yakalar? Şimdi saat üzerinden gidersek mantık olarak bu buna her farkı farkı mantık olarak on iki, on iki. Yani T saatte on iki eşittir üç kilometreyi bitirdi. Doğru mudur? T buradan bir bölü dört geldi. Şimdi geldim buraya. Bu ne? K M, K M. Bu ne? K M bölü saat. O zaman burası K M bölü saat. Burası da K M. Şimdi yukarısı K M. K M ile sağ bölü K M'ler gittiği zaman bu saat demekmiş. T. E bir bölü dört saat. Çeyrek saat kaç dakika? on beş dakika. Bitti. on beş dakika sonra yakalıyormuş. on birinci sorumuza geldiğimizde aralarında yüz kilometre mesafe bulunan iki arkadaş. Biri otobanda önde, biri arkada. Arada yüz kilometre var arkadaşlar. Biri diğerinden önde ilerliyor. Önde araç diğerine göre elli kilometre daha hızlı. Bu V ile gidiyor. Bu V artı elli ile. Önde arkadaki araç bu elli farklı gidiyor. Kaç saat sonra birbirine ulaşırlar? Abi şimdi bak aradaki fark kaç? elli. Bir saatte elli, iki saatte yüz koydu değil mi? Aradaki fark bitti. yüz iki saat sonra yetişir birbirine. Evet. Bu vesileyle hız problemlerini arkadaşlar halletmiş olduk.
Güzel bir tekrar istiyorum sizden. İki tane kaynaktan, üç tane kaynak. Aşağıdaki test kısmını çözüp ondan sonra iki tane kaynaktan hız problemlerinin birinci kısmı ile ilgili, yani dairesel pist kısmını yapmayacaksın. Doğrusal olan kısımla ilgili olan kısımlarla ilgili sorularını çözeceksin. Buradaki eksiklerini tamamla. Anlamadığın soru olursa da gel Telegram'dan bana istediğin gibi sorabilirsin. Çözemediğin soru oradaki arkadaşlarımız da keza soruyorlar. Bayağı dönüştürüyorlar birbirleri arasında. Bir sonraki dersimizde de hız problemleri ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler.